30 bile olmadan.
31'e doymadan. 31'e doymadan. 31'e doymadan.
30 bile olmadan. 30 bile olmadan.
Bal diyarı güzel ülkesi.
Al kafana kafana. Kafana kafana.
Abi çok kötü oyun ya.
Ya amını sikeyim sizin, göt deliğinizi sikeyim yayıncıya fokus olan amına koduklarım. Öldü diyor bir de. Sikik.
Hazar 0001 diyor ki eskiden sınıfın komik çocuğuydum, okul kapandı artık F1000 komik çocuğuyum, sorularınızı alabilirim.
<laughs> Artık evin komik çocuğuyum. Annem benden nefret ediyor. Her gün şaka yapıyorum anneme. Benim başıma o oldu çünkü. Benim başıma o karantina girince.
Aptalsın.
Oy. Oy.
Mal. <laughs> Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Ejo hadi.
Ben de bir tane atayım da falan.
Bana ne oldu lan? Ben kalpten gittim amına koyayım.
Oğlum şu yerde
Ay amına koyayım senin. <laughs> Bir dakika dur. Neler oluyor ya? Bir şey söyleyeceğim. Elraen Elraen'i korkutuyor amına koyayım. Böyle bir ortam mı var ya?
Oylama yaptın, TR çıktı, demokrasiye saygı duy yayınlar. Evladım, evlat. Oylama yaptık, TR çıktı. Fakat TR'deki yayın ses kayması var. 2. Kalite düşük. 3. Renklerde sıkıntı var. Yani bu sorunlar olduğu için tekrardan EU'ya döndük. Vallahi izlenmiyor. Ayrıca bu kanal demokrasiyle yönetilen bir kanal değil. Benim canım ne istiyorsa o oluyor kanalda. Alışkınsınız oğlum siz buna. Hayır, alışkın olmanız lazım yani. 20 yıldır.
Ha siktim ananızı. Abi ona da Zhonya bastılar ya. Ha yine bir anda tak diye vuracaksın Yone. Amına koyayım Yone'sini ya.
Bunun ne olduğunu unuttum lan bir anda. Ay dur. Çöp bu. Bir dakika. Ay hayır ya. Bir dakika ya. Hah. Hayır onun eski eski. Bir dakika ya. Ay yanlış. Yanlış şey. Ha doğru şey. Ay yanlış şeyi anlatıyorum şu an. Ben yanlış şeyi anladım. Tam dur. Bu neydi lan? Oğlum bunu unuttum. Abaküs neydi? Abaküs neydi? Aa!
Yazık kafana.
Sağ en alt.
Evet.
Orta üst.
Evet.
Ortanın solu.
Yani tamam hadi görüşürüz.
sol Orta.
Kapat. Korkunç değil ki oyun amına. Ananı bacını sikeyim. Korkunç çocuğu seni.
Vallahi bastım kaç. Gelme gelme. Gelme orospu çocuğu gelme. Ananı sikeyim orospu çocuğu! Ha git! Ananı sikerim ha! No mu? Oğlum gelme artık. Buraya gelemez, buraya gelemez. Orospu çocuğu. Abi, abi yap. Ya nereye gideyim? Ananı sikeyim, nereye gideyim ya?
Görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Dur.
Yorganı çek.
Dur. At.
İddia yok ama bunda. Zor çünkü.
Var var. Hayır var, iddia var.
Kanka çok uzak, yaklaştır o zaman.
10 sap tamam gel. 10 sap. At.
<laughs> Bak amına koyayım donun gözüküyor orada. Orospu çocuğu o siyah şeyle.
Atsana.
Deş at gerekirse. Bir tane daha dene bence.
Short'a gittim ya.
Minus 100, nice.
Ayakta kalan son.
Berkan abi.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
One tap'im var. Kaçırdım bu sefer.
Kör oldu.
Bir tane daha at, bir tane daha at.
Atıyorum, atıyorum.
Atar mı orospu çocuğu? Atar mı o? Beyin var mı onda amına koyayım?
At Burak gel buraya. At bir tane daha flash.
Permo kör oluyor adam.
Burak! Smoke bitecek hadi at. Senin ben ananın amını yumruklayayım amına koyayım. Al amına koydum çocuğu.
Ay vurdum.
Bir dakika. Yük kalmadı. Elime ne geldi, ateşim ateşi geldi, bir şey geldi amına koyayım.
Arteler.
Ya senin derdin ne? Çentiğini de duvarını da ya.
Kaldı.
Adam inanılmaz.
Aynı şekilde yine kıralım.
Sağda var. Helal.
Spike A'da düştü.
İyileştiriyorum.
Allah bismillah.
Oyun gitti! Oyun gitti! Aa! Ananı sikim bilgisayar, tamam mı? Allah be!
Oyun koyacağım ya.
Oyun gitti, oyun gitti ya. Oyun. Oyun Gitti. Oyun gitti. Ekranım kapandı. Sıçtık. Sıçtık. İreli'ye karşı sıçtık. Öldüm. Öldüm bitti.
Bence buz bizim değil.
Aynen yağmur bizim, buz bizim.
Oğlum sudan ne olacak?
Ha buraya su bizi oğlan.
<laughs> Bu ne ya?
Oha amına koyayım ya.
Sub-Zero ne demek?
Buz abi. Tamam. <laughs> Buz abi.
Tür şoku yaşıyorum şu anda.
Sub-Zero buz mu demek? Güzel.
Mortal Kombat'ta çığ ya.
Ya Orduya da bas bir anda orduya bas.
Orduya basma.
Ha buraya. Ha buraya uşağım.
Aa, aynen.
Tamam iyi.
Ordu da
Oha Sub-Zero şey. Mortal Kombat'ta Sub-Zero yok muydu Ninja?
İşte ordu da Karadeniz bölgesinde. tamam son kelime ordu ordu.
Ya böyle şey Ya.
İsterseniz kenardan şu şekilde kulaklarınızı da çıkararak ilginç bir efekt yakalayabilirsiniz. Küçük bir elf yavrusu gibi. Ben şimdi bu güzeller güzeli gergin yüzüme bir de sarı peruk ekleyeceğim. Böylece artık geri dönülmez bir SS fırtınasına hep beraber girmiş olacağız. Ha, dur bakayım. Tanıma <laughs> Oğlum çok... Bu ne ya? Nasıl bu kadar kötü gösterebilir ki yani bir insan? <laughs> Şok içindeyim. Annem görse korkudan ölür kadın. Biliyorsunuz hiperaktif şimdi ben. <laughs> Oğlum tanınmaz haldeyim lan. Kim lan bu?
Like this.
Ha.
It will sound like this.
Yap bakayım.
Ne oldu?
Ne oldu? Tiksindin mi bir şeyden abi?
Kustu amına koyayım.
Isırdı diye.
Johnny Montana ananızın amına abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Johnny Montana. Eyvallah abi sağ ol. Ananızın amının da ikinci ayı olmuş. Tebrik ederiz ananızın amı. Eyvallah abi. Gayet iyi.
Arabada ormana girdim, 30 kilometreye kadar düştüm. Kontrol hala bende değil. Hala böyle böyle böyle. Ya lan ne yapayım amına kodumun arabasını ben ya?
O zaman pezevenk.
Paylaşacağım abi bak.
Çağrı.
Salaklık yapma. Efendim Yağmur.
Ha, tamam.
O popişko göbüşünle Karaman'da ne yaptın?
Senin o popişine şaplığa vurdurtma şimdi bana. Nasıl Karaman'da ne yaptın?
Siktir edin onu da. Özür dilerim. Nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya, nasıl, nasıl, nasıl ya, nasıl? Allah bu takımın belasını versin.
Sol ayakla dışarıya. Dışarıya. 3'te 2.
Allah belanı versin.
Ver bana onu.
Düşman görüldü.
Geç oyna.
Spike B'de düştü.
Geç şimdi sonuncuyu al, ben şey almayacağım hadi.